Вода има, сушка има, това тези няма. Bak, 45, Оксет, 25.
Това оцет
Да.
Дай ми то оцет.
Лимон.
Защо няма?
По-малко, много пари, ама хубаво.
Това е.
Има. Зелен чай.
А, пикантен сос, пикантен домат. А това за какво е? Това е само за салата ли?
Да. Това много люта.
Е, дай ми на мен такова.
Дори е по-малко люта.
Е, такова искам, люто.
Бате, дай още. А? Колко искаш? Şunu bak, çantayı alsana şeye, kasaya. Çantayı. Ако искаш по-добре има. По-добре има. Милярко баклава има. 90 леви килограма. Още чантасы сарма има 120 леви килограма. Тези само орех има 30 леви килограма. Тези те. Bu var. 50 леви, ей тук има. Чакам. Ей 50. Това тебе, още 10 лева.
Да, в Турция по-евтино.
Да. Yani diyor ki yani Bulgaristan'a göre burası şu an diyor daha ucuz diyor. O yüzden tercih ediyoruz. O yüzden geliyoruz diyor. Paralarının kıymetli olduğunu dile getiriyor. %99.9 Bulgar. Ya Edirne ekonomisine katkısı çok. Yani o açıdan kimse yalan söyleyemez. Zaten bütün Edirne'nin ekonomisi şu an Bulgar'a bağlı. Bak görüyorsunuz, gezin dolaşın, bütün dükkanlarda Bulgar müşterisi vardır. Bu çarşı da dahil, burası da dahil. Yani bütün Edirne diyeyim ben size.
Güzelim kardeşim.
Ей го правим.
%80, %90 genelde Bulgar vatandaşlarımız. Her şey alıyorlar, baklava alıyorlar, lokum alıyorlar.
Alışveriş dobre. Güzel, buyurun. Şarlan, zeytin, prah, kuri, baklava.
Ayda 20 gün buradayız. Gıda alıyoruz. Çocuk bezi, deterjan, giysi, her şey alıyoruz yani. Evet, hiç yabancı hissetmiyoruz. Her yer Bulgaristanlı zaten.